Sadece son 2 senede gençlerimizle 36. buluşmamızı yapıyoruz. Bazıları diyor ki bu enerjiyi nereden buluyorsun? İşte enerji burada. Ülkemizin ve milletimizin geleceği için hiçbir vaatleri, hiçbir programları, hiçbir vizyonları olmayanlara ne diyeceğiz? O kadar. İnşallah Mayıs bir başka olacak. Bu bahar bir başka bahar olacak. Buna var mıyız?
İlk oyumu size verecek olmanın heyecanı içerisindeyim.
Baban da oyu verecek bize, değil mi?
Tabii ki. <laughs> Sonuna kadar. Gençler AK Parti'yi desteklemiyor, iktidar değişecek söylemlerine karşı ben de demek istiyorum ki yeter, söz gençlerindir.
Yabancı basın Türkiye ve özellikle 2023 seçimlerine çok önem veriyor.
Yani sen bu milletin evladı olarak bu kadar heyecanlanırsan İngiliz nasıl heyecanlanmasın?
Gençlere sunduğunuz bu zamana kadarki imkanları siz gençlik yıllarında yaşasaydınız hangi imkandan yararlanmak isterdiniz?
Muhalefetin bir türlü adayını belirleyememesiyle ilgili seçim tarihi de belli oldu ama hala ortada bir aday yok.
İşte gençlik bu Bay Kemal. İnanın bu adamların eline bu memleket kalırsa yazıklar olur.
Seçimin 14 Mayıs olmasından mütevellit oy kullanmayacak gençlerden bir tanesiyim. Hem de tam bir ayla gidiyor biliyor musunuz? 14 Haziran'da oluyor.
Yok ya. Buna bayağı üzüldüm. O zaman demek ki Devlet Bey'in de ifade ettiği gibi 100 genç bulacaksın.
Bulacağım.
Sen bunu dediğin zaman evvelallah bu olur.
Hükümetimize yönelik sürekli olumsuz propagandalar yapıyorlar.
Akşener 28 Şubat Milli Güvenlik Kurulu kararlarını uygulayan kişiydi.
Bu altılı masanın liderlerinden mi diyeyim, onlarda çok lider vasfı yok ama altılı masa üyelerinden biri çıktı. Bizim memleketimizin, milletimizin kaderini değiştiren İHA'ların, SİHA'lara dedi ki dokunacağız, kusura bakmayın. Milli olan her şeye karşı bir muhalif var. Bu nasıl son bulacak?
Hepsi 14 Mayıs. Bu arkadaş 15 sene benim yanımda hiçbir şey kapamamış. Sen git çocuk bezi sat. Yazıklar olsun. Öğrenememiş. O da öğrenememiş. Diğerleri de öğrenememiş.
Müsaadeniz olursa ben bir takdir hediyesi, bir de programın sonunda size karnemi imzalatmak isterim.
Takdirname alanlar bir ellerini kaldırsın ya. Maşallah.
Böyle bir manevi desteğin ve böyle bir gençliğin olduğu bir liderin sırtı hiçbir zaman yere gelmeyecek.
Yakından Cumhurbaşkanımız daha genç, daha yakışıklı gözüküyor arkadaşlar.
Biz sizleri çok seviyoruz.
Biz de sizleri çok seviyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.